Bitkinin yetişme koşullarını eğer kontrol edebilirseniz o zaman tamamen e, bu etken madde üretimini de standart olarak üretebilirsiniz. Bu yüzden e, bu ön e, bilgiyle e, yola çıkarak bir proje gerçekleştirdik ve burada da biberiyede yine dikey tarımda e, ektik. Aynı zamanda aynı genotipe sahip olanları e, topraklı tarımda da denedik ve bunları yani tarlayla dikey tarımda ürettiğimiz aynı genotipe sahip biberiyeler arasındaki etken maddeleri karşılaştırdık. E, üç maddeye baktık. En çok bilinen maddeler bunlar. Karnasoik asit, karnasol ve rosmarinik asit. E, baktığınızda dikey tarımda karnasoik asit, e, karnasol ve rosmarinik asit miktarı aynı genotipin tarlada yetiştirilmesine göre çok daha fazla miktarda üretildiğini gördük. Özellikle karnasoik asitte e, gördüğünüz gibi yaklaşık üç kat daha fazla, karnasolda yaklaşık iki kat daha fazla, rosmarinik asitte de yaklaşık bir kat, bir, e, yani yarım kat daha fazla olduğunu gördük. Burada herhangi bir ek bir manipülasyon yapmadan, burada ek bir manipülasyonlar da yapabilirsiniz. Ne demek istiyorum ek bir manipülasyon yapar derken? Biz biliyoruz ki bitkiler bu etken maddeleri aslında bitkinin savunma sisteminin bir parçası olarak üretiyorlar. Dolayısıyla siz e, çevresel koşullarda bir takım değişiklikler yapıp e, bitkileri hafif strese sokacak olursanız, bitkilerin de savunma mekanizmasını harekete geçirerek bu maddeleri daha fazla üretme, ürettirme şansına da sahipsiniz. Biz bunu yapmadan bu kadar elde ettik. Demek ki bunları yapsak çok daha fazla miktarda üretmemiz mümkün olacak demektir. Ee, bunun yanı sıra bizim bu iki e, konteynerimizde yine başka bir üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde devam etmekte olan bir çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Buradaki çalışmalar da otomasyona ait olan çalışmalar. Yani şu anda biz manuel bir e, besin dozajlaması kullanıyoruz ama tabii ki dikey tarımı fabrika modeline çevirdiğiniz zaman bütün bunların otomasyonla yapılması çok önemli. E, burada da özellikle e, kullandığınız besin solüsyonunun elektrik iletkenliğinin ve pH'ının kontrol edilmesi, işte su sıcaklığının hacminin kontrol edilmesi ve kameralarla anlık görüntü alıp bitkinin gelişiminin izlenmesi çok önemli. O yüzden bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor. E, peki maliyet ne diye soracak olursak, çünkü e, yaklaşık üç senedir e, bu dikey tarımla ilgili çalışmalar yaparken yani neredeyse haftada bir e, herhangi bir e, sanayi kuruluşundan tarımla ilgili olsun veya olmasın dikey tarımı e, duyup öğrenip ya da haberlerde izleyip tamamen ilgisini çeken e, sanayicilerle bir araya geliyoruz ve bana ilk sordukları şey maliyet nedir hocam? O yüzden buraya da ben bir maliyet ekledim.
Metrekare yaklaşık olarak e, yapım ve aktivi-, aktivasyon için e, yaklaşık olarak yüz Amerikan doları, bin, pardon, bin Amerikan doları olarak söyleyebiliriz. E, ve yaklaşık ekipmanlar dahil ama bina yapımı hariç e, bin metrekarelik bir dikey tarım alanı için yaklaşık bir milyonluk e, Amerikan dolarlık Amerikan doları harcama yapmak gerekiyor. E, bu iFarm'dan aldığım bir maliyet analizi. E, tamamen İzlanda'da bu işi yapan, profesyonel yapan firmalardan bir tanesi. E, burada gördüğünüz gibi yüzde kırk ikisi e, yerli üretimli olmasına rağmen bu maliyetin yüzde kırk ikisini tamamen işte pompalar, elektrik aksamları, bitkilerin yerleştirecekleri raklar, işte su e, saflaştırma sistemlerine gidiyor. E, yaklaşık yüzde yirmi biri yine yaklaşık hem elektrik hem de gerekli olan cihazlara gidiyor. Yüzde otuz üçü de tamamen otomasyon, ışıklandırma için, paletlerin yerleşimi için gerekli olan şeylere gidiyor. Ve yüzde dördü de tamamen projenin dizaynı için, yani e, dikey tarıma açmayı düşündüğünüz alanın nasıl dizayn edileceğine dair olan masraflara karşı gidiyor. E, yine baktığınızda, yani seralarla karşılaştırdığınızda, burada da Aerofarm'ın örneğini aldık. E, Aerofarm'la kar, dikey, ya pardon, e, serayı karşılaştırdığınızda e, tabii ki ilk baştaki kurulum maliyetleri tabii ki çok daha fazla. Neden? Çünkü sera, gerçi şu an sera kurarken de bayağı maliyetli bir masrafınız var ama e, burada da yine e, seraya benzer şekilde ama inşaat, eğer var olan bir inşaat üzerine yapıyorsanız inşaat masraflarını katmayacağınız için birazcık daha tabii ki e, daha az maliyeti daha az aza indirebilirsiniz. Ama baktığınız zaman e, serayla e, dikey tarımı karşılaştırdığınızda ilk baştaki üretim maliyetleri gördüğünüz gibi bir nokta otuz dolara karşı serada sıfır nokta altmış bir, yani yaklaşık e, iki katı kadar daha fazla. Ama buradaki tabii yaptığınız e, üretim aslında tamamen ilaçsız bir üretim e, ve aynı zamanda eğer e, son zamanlarda Tarım Bakanlığı'nda önerdiği şekilde ürettiğin yerde tüketeceksen, yani kent tarımına e, uygun olarak satışın yapılacağı yere yakın bir yerde konumlandırıyorsanız eğer dikey tarım alanınızı, dikey üretim yerinizi, o zaman tabii ki hem lojistik masraflarından e, kurtuluyorsunuz, hem de aynı zamanda bugün top, yani sabahleyin toplayıp tamamen e, öğlen pazara ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla bitkiler daha taze oluyor ve dolayısıyla aslında e, kalitesi daha fazla oluyor. Dolayısıyla maliyetteki bu artış aslında satışta da e, size daha fazla e, fiyatla satacağınız için arayı kapatıyor.
E, dolayısıyla burada da e, üretimle ilgili yine karşılaştırdıkları zaman burada da gördüğünüz gibi yaklaşık bir e, yetmiş sıfır yetmiş sentlik bir e, fazlalık var dikey tarımda. Ama dediğim gibi yine e, tamamen e, üretimin tüketeceğiniz yerde olmasına dikkat ederseniz o zaman bu üretimde karşılaşılan maliyet fazlalığı aslında e, daha da azalıyor. Peki bizim kendi marul örneğimizdeki e, sonuçlara bakacak olursak, yani maliyet nasıl diye bakacak olursak, e, bizim iki konteynerimizin e, otomasyon ve aydınlatma dahil günlük aslında elektrik maliyeti yaklaşık e, doksan üç kilowatt civarında. E, tabii biz Ar-Ge serasıyız, yani üretim serası değiliz. Tabii ki üret, bu, üretmiyoruz anlamına gelmiyor. Evet, üretiyoruz, kendi aramızda paylaşıyoruz üretilenleri ama e, herhangi bir işçi tutmuyoruz. Sağ olsunlar şu anda beni dinleyen e, konu, dinleyiciler aramızda da, arasında da varlar. Benim doktor öğrencilerim veya yüksek lisans öğrencilerim tamamen gönüllülük esasına bağlı olarak burada Ar-Ge çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla bu mal, e, maliyet hesabına işçilik maliyeti dahil değil. E, ama hesap yaptığımızda yaklaşık bitki besleme solüsyonuna e, bir liralık, işte elektriğe bir nokta sekiz, suya sıfır nokta dört, yani toplamda üç nokta iki liralık e, bir ma- masrafımız oluyor, üretim masrafımız. Dediğim gibi işçilik maliyeti dahil olmadan. Marul da e, halde tabii mevsimine göre değişmekle beraber beş liraya, piyasada da yani pazarda da yaklaşık on on beş liraya satılıyor. Ama sizin ürününüz zaten e, hani semt pazarında satılacak bir ürün değil. E, sizin ürününüz hani böyle daha büyük e, marketlerde satılma potansiyeli olan bir ürün. E, dolayısıyla bu yüzden de aslında tamamen e, daha fazla fiyata satabilirsiniz. E, tam donanımlı konteynerin maliyeti de yaklaşık elli bin dolarlık e, bir masrafı var. E, biz yirmi beş metrekarede eğer altı katlı dikey tarım yaparsak da yaklaşık bir dönümlük tarlada yapılan üretime eşdeğer hem zaman hem de üretim bakımından. Dolayısıyla böyle de bir maliyet tablomuz var. Peki bütün bunları eğer özetlemek gerekirse e, özellikle dikey tarım yeşil yapraklı bitkilerin hızlı üretilmesi için, yani bitkisel üretim için hem de ilaç ve kozmetik endüstrisi için gerekli olan standart ve sürdürülebilir etken madde üretimi için, ee, yine tıbbi ve aromatik bitkilerde bu etken maddelerin daha fazla miktarda arttırılması için abiyotik stres koşullarının kısa süreli uygulanması çalışmaları için veya biyoteknolojide kullanılan ecotiling gibi, CRISPR gibi yeni, yeni gen düzeltme teknikleriyle ıslahta yine hızlıca bir ıslah yapmak için, Ee, üretim maliyetlerinin, özellikle enerji maliyetini kısa vadede güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, uzun vadede hidrojenden elektrik üretimiyle azaltılması için veya kimyasal gübre üretiminin hem mikrobiyal gübrelerle desteklenerek hem de aynı zamanda e, burada tamamen bitkinin gerektiği kadar almasını sağladığınız için uygun miktarda kullanılmasını sağlaması açısından da çok önemli. Yine e, yeniden kullanım, geri dönüşüm ve enerjinin geri kazanımı ilkeleri göz önünde bulundurularak aslında dikey tarım güzel bir e, kent tarımı örneği olabilir. Ama bununla beraber tabii e, şu anda biliyorsunuz Tarım Bakanlığı'nda devam eden bir yönetmelik var ve bu yönetmelik dahilinde de aslında dikey tarımla ilgili e, bir sürü kafada sorular var. Hem e, bilimsel anlamda akademinin sorduğu hem de yatırım yapacak olan e, sanayicinin sorduğu. Bunlar arasında işte e, acaba ne zaman e, yönetmelik çıkacak? Bu yönetmelikte aynı jeotermal seralara verildiği gibi acaba düşük, düşük faizli kredi verilebilecek mi? İşte dikey tarım üretim alanlarının tüketim alanlarına uzaklığı ne kadar olacak? İlla atıl bina mı olması lazım? Yoksa sıfırdan mı olacak? Ee, işte hangi destek sağlanacaksa hangi kriterler öne sürülecek gibi bir takım sorular hala da e, kafamızda ve çözülmeyi bekliyor kısacası. Ben kısaca tüm emeği geçenlere ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Burada ekibime de yine beni de dinliyorlar zaten. Her türlü desteği e, yaptıkları için e, tekrar teşekkür ederim.
Biz de size aydınlatıcı ve bilgilendirici sunumunuz için çok teşekkür ederiz Yelda Hocam. Dilerseniz soru cevap kısmına geçebiliriz.
Tabii ki.
Arkadaşlar sorunuzu chat'e yazabilirsiniz ya da direkt sözlü olarak sorabilirsiniz. Tabii bizim tercihimiz webinarın daha interaktif olması açısından mümkünse kameranızı açıp mikrofon aracılığıyla sormanız. Bekliyoruz sorularınızı. <laughs> Kimsenin sorusu yok sanırım.
Çok, çok aydınlatıcı bir soru, <laughs> sunum gerçekleştirdim. Herhalde soracakları bütün soruyu cevapladım herhalde <laughs> ama.
İlla birinin sorusu vardır. Öncü gerekiyor sanırım. Ben ben sorabilirim hocam bir şey.
Peki.
Mesela Avrupa ile kıyaslarsak dikey tarım sektöründe çok mu gerideyiz yoksa hani?
Aslında çok geride değiliz. E, hatta şöyle diyebilirim. E, sadece biz değil, başka üniversitelerde de yine hem otomasyon anlamında hem bitki besleme solüsyonlarının geliştirilmesi anlamında e, çalışmalar, Ar Ge çalışmaları devam ediyor. Bunun yanı sıra en az benim bildiğim iki üç tane ticari olarak e, bu işi yapmaya gönüllü olan ve yapan e, firmalar var, ulusal firmalar var. Ama bunun yanı sıra aslında bu işi yapmaya gönüllü olan çok sayıda sanayici de var.
E, fakat buradaki tabii en büyük sıkıntılardan bir tanesi yatırım maliyetlerinin şu an için ülkemiz için yüksek olması. E, sonuçta insanlar, yani yatırımcılar ilk sordukları soru hani hocam ne kadar e, zamanda geri alırız yatırdığımız parayı diye soruyorlar. E, tabii bunun tam cevabını vermek mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü hangi bitkiyi yetiştirdiğinize bağlı olarak değişiyor. Şimdi bunu e, yurt dışında aslında sadece marul, mesela Japonya örneğine, Kore örneğine, Güney Kore örneğine baktığımız zaman aslında e, tamamen dikey tarımda marul üreterek de e, parayı çıkartabiliyorlar ve kâra geçebiliyorlar. Tabii onlardaki üretim e, ya da biz her ne kadar şu anda gıdaya çok fazla e, bağlı olduğunu düşünsek de, çünkü biz tamamen üreten bir ülke olduğumuz için e, tabii ki topraklarımızın da verimli olması, şu ana kadar <laughs> verimli olması göz önünde bulundurulduğunda hani daha ucuza yerken birden daha pahalıya yemeye başladık. Ama onlar bizden her zaman daha pahalıya yiyorlardı ve daha pahalıya da yemeye devam edecekler. O yüzden e, onlarınkiyle karşılaştırıldığında tabii ki e, fiyatlar bizde daha pahalı. E, şöyle bizde daha pahalı. Üretim maliyeti bizim e, şeye göre, e, üreticiye göre daha pahalı olarak görülüyor ve dolayısıyla geri dönüşümü de daha uzun sürüyor. Ve yatırımcının da buna inanması gerekiyor. Bu yüzden biz iyi örneklerin olmasını çok önemsiyoruz. Yani hızlıca bir anda gelişip aslında e, boşluklar, hani bu kafamıza takılan boşluklar doldurulmadan bir anda her yerin dikey tarım alanlarına dönmesini değil, tamamen e, planlı, programlı, ne üreteceğini bilen. Çünkü ürettiğiniz anda, yani üretime başladığınız anda tamamen e, belki yaklaşık mesela marula geçiyorsanız üç buçuk hafta sonra elinizde inanılmaz derecede fazla sayıda marul olacak. Bunu nereye satacağınızı önceden planlamanız gerekiyor. Bir satış planlaması yapıp, yani ben aslında e, mesela bana gelen sanayicilerin sorduğu bir başka şey de şu: acaba ne yetiştirebiliriz? E, satabileceğiniz her şeyi yetiştirebilirsiniz. Burada önemli olan e, bitkinin hani çok fazla boya, boya, boylanmaması önemli. Çünkü belli bir alanda yetiştiriyorsunuz ve aynı zamanda da e, dediğim gibi hem bitkiyi satabilirsiniz hem belki yanına bir ekstraksiyon e, cihazı koyarak ekstraktı ya da e, etken maddeyi satabilirsiniz. Ama bunu seçerken tamamen hani satışı çok iyi bilen bir grupla, yani sadece bitkiyi yetiştirmeyi değil ama satışı çok iyi bilen bir grupla çalışmaları gerekiyor. E, bunu başarabilen birkaç ülke var, birkaç firma var ülkemizde. Bu yüzden de onlara ait iyi örnekler var. Ama bu örneklerin gittikçe artacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ee, Cevat Kibar'ın bir sorusu var chatte. Ben size aktarayım. Merhaba Sayın Hocam. Öncelikle teşekkür ederim kıymetli bilgileriniz için. Maliyet konusunu biraz daha ayrıntılı açıklayabilir misiniz? İnşaat vesaire masrafları kapsamı demiş.
Ee, şimdi şöyle, inşaat masraflarını doğru söylemek gerekirse bilmiyorum. Çünkü biz e, konteyner kullandık. E, ama zaten aslında e, en önemli özelliklerinden birisi dikeyin var olan inşaatın içerisine bunu yerleştirmek. Yani fabrikanızın var olan ama kullanmadığınız bir depo alanı olabilir. E, veya mesela Tarım Bakanlığı'nın yine Kağıthane'de yaptığı gibi e, Kültür Sanat Merkezi'nin otoparkında kullanılmayan bir yerini yapılabilir. E, çünkü inşaat masrafları zaten ülkemizde masraflı. Dolayısıyla benim e, ilk başta ilk bu işi yapmaya karar veren e, yatırımcılara tavsiyem aslında küçük küçük başlamaları. Yani birden on dönümlük bir dikey tarım alanı değil ya da birden bir iki dönümlük bir dikey tarım alanı değil. Ama işte ne bileyim yüz yüz böyle Lego gibi küçük küçük yapıp e, hem kurulum maliyeti daha az, hem satışı bakalım yapabiliyor musunuz, ne kadar yapıyorsunuz, ne kadar üretiyorsunuz. Bütün bunları gerçekleştirip küçük küçük büyümekten yana. E, zaten aslında yurt dışında da yapılanlar aynen bu şekilde. E, zaten katlı sistem yapıyorsunuz. Dolayısıyla katlı sistem yaptığınız için yatayda ilerlemek yerine dikeyde ilerlemek de önemli. Yani daha yüksek yapabilirsiniz. Otomasyon e, sisteminizin karşılayabildiği sürece. Dolayısıyla maliyet açısından söyleyebileceklerim benim hani var olan bir e, konteynerde veya var olan bir binada, ki benim aslında e, yirmi metrekarelik konteynerdaki tecrübelerimden söylüyorum. E, elde edeceğimiz e, ya da harcayacağımız paranın tamamı. Ama bununla beraber e, tabii ki alan yükseldikçe, e, bitki sayısı arttıkça verim de artacağı için e, yani onu çok iyi bir düşünmek lazım, CAPEX'i ve ona göre planlama yapmak lazım üretime geçmeden önce. Ben teşekkür ederim Cevat Bey.
Teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı? Umut Umut Deniz Uğurbaş'ın bir sorusu var hocam. Aktarayım ben size. Merhaba hocam. Gübreleme ve P H dengeleme sistemi yaparken yaban mersinin de olduğu gibi kalsiyum nitrat kullanarak mı P H dengelesi, dengelemesi yapmamız gerekiyor? İkinci bir sorusu daha var ama isterseniz ilk bunu cevaplayın. Daha sonra ona.
Şöyle, e, kalsiyum nitrat kullanılabilir ama biz genellikle e, P H içinde e, mesela tabii çıkan P H'ın kaç olduğuna bağlı olarak, e, asidik veya bazik olduğuna bağlı olarak, çünkü biliyorsunuz bitkiler en fazla e, beş nokta altı beş nokta yedileri sever. Yani altıya kadar çıkabilirsiniz P H'da. Dolayısıyla ona göre e, kimyasallar kullanıyoruz. E C'ye geldiğimiz zaman da E C aslında toplam tuzluluğu ölçüyor bildiğiniz gibi. E, aslında benim hani en çok istediğim, şu anda benim sistemimde de yok ama her gelen yatırımcıya söylediğim gibi N P K sensörlerin içeride olması. Çünkü aslında biz en çok, e, yani bitkinin de en çok ihtiyaç duyması nedeniyle azot, fosfat ve potasyumu e, kullanıyoruz. Yine besin solüsyonlarında da bunu yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki e, hani tamam toplam tuzluluk şu miktarda ama içerisinde azot ne kadar, fosfat ne kadar, e, potasyum ne kadar, buna bakarak aslında yapmak daha anlamlı.
İkinci sorusu Umut Deniz'in, damla sulama sistemini kullanarak mineral takviyesinde bulunmak mantıklı mıdır diye sormuş.
Sesiniz gidiyor geliyor ama galiba damla sulama.
Evet. Şey, bir daha tekrar edeyim. Damla sulama sistemini kullanarak mineral takviyesinde bulunmak mantıklı mıdır diye sormuş.
Ee, yani biz mineralleri aslında daha çok yapraktan uygulamayı tercih ediyoruz. Ee, bitki daha iyi alıyor diye. Ee, biz kendimiz de yani normalde topraklı tarımda veya e, serada eğer kullanıyorsak e, tamamen damlama sulamayı e, yapraktan da verebiliriz. Yani daha çok yapraktan vermeyi tercih ediyoruz ama tabii ki damla sulamayla da eklenebilir.
Teşekkür ederiz. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Sanırım yok. <laughs> Başka sorusu olan.
Ben teşekkür ederim.
O halde tüm katılımcılara bizi yalnız bırakmadıkları için özel olarak da Yelda hocamıza değerli bilgilerini bugün burada bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Webinar başında da belirttiğim gibi webinarlarımız devam edecek. Takipte kalabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadar hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de fırsat için teşekkür ederim. Ee, yani dikey tarıma inanmaya devam edin diyorum ben. <laughs> Ama gelişmeleri de takip etmek lazım tabii ki. Ee, görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.